Karaburun bebeklerine geldim. Pazar günü gelememiştim. Maşallah hepsinin gözleri gayet iyi, kapanma olmamış. Oldukça iyi durumdalar. Bakalım. Evet, gözlerine bakıyoruz. Dur. Yine bir temizlerim. İyi, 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 iyisiniz, iyisiniz. Hepsi çok iyi. Ha, bak bakalım bize. Gel bakalım, sen de bak. Sen de bir bak. Ha. Hı. Kaldı. Evet. Bu da burada. Bunu da göstereyim. Hepsi çok iyi. Şimdi mama su vereyim onlara. Anneleri okula kadar benle geldi ama ben içeri girince o dışarıda kaldı. Çünkü ben okulun içinden geçiyorum. O bahçeden, duvardan atlaması gerek. Yavruları da saçtık buralara. Bakalım mamalarını, sularını da koyalım. Evet. Hadi geldi. Geldi mi kızım? Hı. Hadi sen de ye, sen de. Sen de ye, şuradan aradan gir. Hı? Mama yiyor bebeklerim. Bebeklerim mama yiyor kızım. Bunlar çok acıkmış. Çok mu aç olmuş bebekler? Hadi gidin oraya. Oraya gidin. Nerede öteki? Gel sen de git, sen de. Hop, balık gibisin. Çok güzel, çok güzel kızım, çok güzel. Çok güzel bebekler. Aferin. Evet, bebeklere afiyet olsun. Evet, kremler sürüldü, gözler temizlendi. Gözleri zaten açıktı, çok hafif bir şapaklanma varmış. Onun için tekrar sildim ve teramisin sürdüm. Herhalde yarın gerekmez diye düşünüyorum.
Böyle şimdi burada özgür özgür rahat rahat dolanıyorlar. Birisi de içeriden bakıyor. Efendim? Bunları da tost yedim. İşte.